Hepinize yepyeni videodan selamlar arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi ilk hesabımı kasmanın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Neyse, az önceki videoda ne yapmıştık? Favara'da bir sabotaj, yani sabotaj dediğim bir rekabetçiye girmiştik. Rekabetçiden 20.000 XP çıkarmıştık, level atlamıştık. Samuray desenden de M651C'de desenimiz çıkmıştı. Onun dışında pek bir şey yapmamıştık. 2 elde AKS yapmıştık. İkisini de 3. seviyede yakmıştık. Yapacağımız pek bir şey yok. Belki bir tabanca alsak mı? Şu tabancadan belki bir günlük alalım. Artı 4 tabancamız yani. Artı 4 artı 4'tür. Bolt'tan her türlü iyidir yani. Set 5 seçelim, karşılaştıralım şöyle. Evet, bayağı iyi hatta. Atış hızı vesaire bayağı iyi. Sadece doldurma süresi eksik. Ondan da zaten bir şey, eksiğimiz olmaz. AWP'miz var. Bu maçta birazcık AWP ile takılmayı da düşünüyorum aslında. Geçen maç full MPT oynadık. Hiç AWP almadık. Önceki bölümde arkadaşlar zümrüt olmuştuk. Favara'da yine girmiştik ve zümrüt olmuştuk. Bu sefer Safranbolu seçelim diyorum ben. Önceki bölümde çünkü Favela girmiştik ve Favela artık çok sıkar. Yani sürekli Favela, sürekli Favela, aynı map sıkar yani, insanı boğar. Neyse biz maçı başlatalım, çok uzatmadan direkt başa geçelim arkadaşlar. Evet, sonunda safranımıza kavuştuk. Lazerimiz yok ama neyimiz var bizim de, monitör hilemiz var. Hemen açalım monitör hilemizi. Sizde gözükmüyor tabi ama belki de gözüküyor, bilmiyorum. Ne olur 4 kişi başlasınlar ya valla. Kanka ne yapıyorsun? Başladılar. Vallahi başladılar. Takımda 4 zümrüt bir elit var. Bakalım nasıl gidecek. Şöyle midden bakalım hemen. Birisi midden bakacak onlardan ya. Biliyorum ben bunu. Bakarsın bakarsın. Takım kafayı yedi chat. Adamlar müzik açmış oynuyorlar. Müzikle oynuyor adamlar. Kafayı yedi takım. Niye düzgün bir takım bana gelmez ki hiç. Benim ne eksiğim vardı? Benim eksiğim neydi? Al kafa bombe. O iyi, güzel flick attım. Hayır. Ya bir kill alır almaz niye ölüyorum ben ya? Benim nerede gitmem lazım biliyor musunuz chat? Şu karanlıktan kısa koşmam lazım. Ben taarruz alayım. Dedim ama sniper oynarım diye ama sniper çok sıkıntı. Şu an bu maç oynanmaz. Ya abi! Sniper alsak tek atmaz. AWP aldım ya, tek atmaz. Mid bakmaz. Bak tek atmadı. AWP lan, AWP ya. Ha vurdum. Tamam, bu da B'de. Selamünaleyküm. Yat aşağı yat. Taramalı tabancam var, öldürüyorum ben hemen. Hayırdır, burada ben varım. Şimdi bir üç daha vuracağım, dur. Adamlar midden bakacak, onlar bana sinirlendi, onlar midden bakacak. Bakmıyor. Aa, B'ye geçti. Hadi oğlum bakabilirsin. Bakabilirsin midden. Bakıyor midden. Çaldım ki.
Ya şöyle 115 alacağım diye öldüm ya. Bak şimdi dark koşacağım. Yakın atmaz. Niye yakın atsın ki? Bakalım koş yine deneyelim ya. Çık kanka önümden. Oha 3 mid var. 1 A var. 1 A nerede? Adamlar 3 mid gitti, gördüm, kendi gözümle gördüm ha burada. Hop selamünaleyküm. Knife time. Hadi bakayım. Mid var lan. Gel kanka. Gelme kanka, gerek yok. Allah'ım kısa kısa hadi alırsın bunu da lan. Al bunu da. Hadi lan bir yalan lan. Lan bir tane tuttur lan bari. Helal. Hadi. Helal be. Koşarak koş. AD AD yapa yapa tarıyor ya. Ama aldı, helal olsun. Bu arada adamlarda direkt midden B koşan yok. Adamlar sniper'la mid bakıyor. Ben B rush yapsam alabilirim bunları aslında. Ama şu bıçağı artı altı basmam lazım. 103 koşuyoruz. Ana, al sana yılan. Korktum ya. B'ye girip A'ya dönen ilk insanım. Herhalde. Sonunda. 5-3. Ama yenilmeyelim ya. Zümrüt'e yeni çıktım daha. Ne olur yenilmeyelim. Ama bak artı 6 2 ile bombası var takımın. Takım zengin o da baba. Sen de öl. Anam. Üstüme koşma, günah. Helal be. Uzundan gelmiş aynen. Bence eğleneceğiz ama hadi bakalım. Bakalım şöyle double içine. Adam uzun koşan var mı? Uzun koşan değil de pusan var ya. Ya. Koşacağım böyle. PK'yı vurduk. AFK'dan kiralıyoruz başka. Nereden alıyoruz? Helal. Bu nerede? B kurdu. Ne o kankam, B'yi tutamıyoruz biz. Aha artı 6'sı var. Köpek artı 6 nasıl bastın? Quick, quick. Quick. Köküne sıçarım ha. Vuracaksın şöyle. Zaten bir canı varmış. Bir mermi tutturduk, öldü. Bizim adam uzun yakın gider mi acaba? Yok gitmez. Adam traktörü tarıyor anasını satayım. Mid'de ne fight dönüyor be? Lan şöyle koştum. Bir kill aldım. Bir tane daha var orada.
Son burada. Kaçma, nereye gidiyorsun? Gel buraya. Kaçma.
Gladio win.
Yakalarım seni böyle işte. Hadi bakalım. 6-6. Eşitledik skoru. Şu B'ye gidin, B'ye aga. Bak biriniz B'ye gidin. Yakın geldi. Sen öl. Sen de öl. Ses kasa vuruyorum chat. Bunların mezuna şöyle bir koşalım.
Bomb planted.
Selam. Adamlar yine bomba kurdu ya takım.
Find it.
Lan A'ya mı kurdu bombayı? Arkadaşımız nerede? Helal lan sana. Kanka ne yaptın? 2 tane yalan attın. Hani maç kaybetmek istemiyorum yani. A 4A gidiyoruz yine. Adamlar B gelecek. Mid'den girecek, mid'den. Girdi bile. Arkadaşlar harika bir takımsınız ya. 4A gidiyoruz anasını satayım.
Zula.
Arkadaşlar bizim B'yi tutmama gibi bir amacımız falan mı var yani? Challenge falan mı yapıyoruz? Niye B'ye gitmiyorsunuz?
Secure.
Neyse uzuna böyle bir yakın gidelim, bombamızı atalım. Hadi oğlum gelebilirsiniz uzun yakın hadi. Ben mi gideyim? Adam geldi. Allahu Ekber. Evet, Allahu Ekber. Nereye koşuyor midden? Bir yere koşuyor. Buraya koşuyormuş, öldü. Bir tane daha var kısa başı. Kısa geldi, kısa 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 kısa.
Merhabalar.
Ananı ardını. Diyorsa bitsin vallahi artık yeter ya. Sıktı. Şuna bak, takım kanseri ya. Ah bravo. Ligler eli alır ha. City geldi, City. Helal lan. Balon attı. Lan! Aga be.
Zula win.
Lan ilk dozumuzu aldık be.
You lose.
Kaybettik mi kaybettik. Video atacak mıyım? Atmayacağım. Kaybettiyse kaybettik yani. Maçı atmama gibi bir lüksümüz var mı? Yok. Helal paketi. Ay yüz materyal veriyorum buradan alt üst. Bu maçımız da böyle bitti arkadaşlar. Bu maçı kazanamadık. Ben yine şöyle bir el AKS yapayım, bir el. Maçı kazanamadığımız için bir el yapalım. ZP de çıkaramadık, X de çıkaramadık, güzel bir şey çıkaramadık. Hiçbir karımız yok. Daha ZP harcadık, smoke aldık. Bakalım şu günün MPT'yi falan çıkarabilirsek eğer güzel bir karımız olur. 2500 ZP harcadık. Bakalım buradan 30 günlük MPT'miz çıkacak. Hadi bakalım biz de. Ya kanka ben 3. seviyede niye yakıyorum hep? Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da böyle oldu. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler tekrardan. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.